Hala üretim yapıp ERP kullanmayan şirket var. Aklınız çıkar. Ya da bir şey kullanıyor. Bak ben size bir hikaye anlatayım. Oğlum bu Antep'te ben ne anı biriktirmişim ya. Antep'teyim, şirket ERP alacak. Şirkette ERP yok lan. Bak daha bu dediğim böyle 5-6 sene önce oluyor. Olmuştur o kadar. Tam Covid zamanı. Oğlum koca üretim şirketi. İçeride bilmem kaç tane, 60-70 tane makine var. Daha bile fazla. Üretim hatları var bilmem ne. Ulan iş emirlerini elle yazıyorlar. ERP alacağız. İşte dedi ki patron, SAP alalım. Niye? Hani o arabanın Mercedes'i, ERP'nin SAP'si. Dedim ki al. Ne alıyorsan al. SAP'yi çağırdılar. SAP'nin biliyorsunuz SAP kendi gelmez. Danışman firmaları var. Bir tanesini gönderdi. Aktı etti geldiler bilmem ne. Şimdi bizim Antepli'nin kafasında ERP bir tane CD. Alacaklar, tıkacaklar, download, yükleyecekler. Hop tüm şirket şey olacak. Ben anlattım. Dedim ki bak patron bu 2 sene, 3 senelik bir süreçtir. Bu ERP'yi bir şirkete soktuğun zaman şirketteki insanların yarısını da işten atarsın. Tamam mı? Çünkü anlarsın heriflerin kimin iyi olup kimin kötü olduğunu, performans, cart, curt, onay mekanizmaları falan. Bazı insanlar da kaçarlar. Tamam mı? Antep hani hakikaten kocaman bir merdiven altı şehir. Yani şimdi buradan Antepli varsa kızarlar buna ama öyle. Antep gerçekten büyük bir merdiven. Yani Çin'in 20 sene önceki hali Antep. SAP'ciler geldi, anlattılar falan. Dedi çok güzel. Kaç para? 2,5 milyon dolar. Nasıl yani? Dedi, 2,5 milyon dolar işte süreçler şunlar, lisans paraları, daha bunun dedi bakım onarım falan. Nasıl yani? İyiymiş dedi. Bunun dedi daha ucuzu var mı falan. Dedi ki Kanyas falan var. Aa dedi arayalım onları. Bak dedi bunlar dedi 600 bin dolar istiyor dedi. Yani adamın kafa böyle çalışıyor. Yani SAP iyidir, Kanyas kötüdür, Oracle bilmem nedir demiyorum. Bunların hepsi aynı işi yaparlar. Mühim olan onu kullanacak mentalite. O mentalite sende varsa şahane. Bugün hadi size başka bir şey sorayım. Bugün hemen hemen bütün şirket, yani çoğu şirkette ERP'ler var. Üretim yapan zaten başka türlü üretim yapamaz.